Evet, şimdi buna başlamayı düşünüyorum. Türk AZ Soccer 2022. Tabi direkt başlamayacağım. Bir yıldız oyuncu maçı yapacağız. Trabzon'un olduğu için ev sahibi Trabzon olsun. Rakibimiz kim olsun? Rakip başka ligden seçebiliyoruz mu? Aynen. Rakibimiz Konferans Ligi takımlarından. Abi Roma vardı burada. Roma Avrupa'daydı değil mi? Öylesine bir maç yapacağız. Yok pardon, İtalya Ligi'nde doğru. Roma İtalya'daydı. Roma'yı seçelim. Şimdi yıldız oyuncu maçı yapacağımız için kendimize bir oyuncu seçmemiz gerekiyor. Kimi seçebiliriz? Marek Hamšík var. İşte. Abi Denswil defans oyuncusu birader. Denswil'in forvette ne işi var Allah aşkına ya? Kabul et. Cornelius, Stefano Denswil yerine bir dakika. Kabul et. Cornelius. Cornelius olarak oynayacağız. Saat öğlen 1'de oynanacak maç. Oh. Takıma bak. Burası Allah'ın lütfu, burası Allah'ın cezası der gibi takım yönetiminden bir takımı dizelim. Sol beke Bruno Peres. Sağ bekimiz var mı? Olması lazım. Yok. Tabii kariyer yapmayı düşünüyoruz. Kendi oyuncu kariyerimiz olur. Başka takım kariyeri olur. Neyse uzatmadan başlayayım bakalım. Evet, Cornelius olarak oynuyoruz. Şenol Güneş Medical Park Stadyumunda 4-5-1 oynuyor. Bunlar da 4-2, 4-2-3-1 A. Evet, iki tarafta el sıkıştı. Kaptanlar ve maç başlıyor. Medical Park'ta güneşli bir havada maç başladı. Aynı Dream League Soccer kontrolü. B pas, A şut, C havadan pas. B baskı, C adam değiştirme, A kayma. Beyler yalnız hataya düşmeyelim. Oo, Zaniolo sakatlanıyor. Penaltı mı, frikik mi? Çok riskli noktadan bir frikik. Şut! Dışarıda. Henrik Mkhitaryan. Uğurcan. Gönderdi uzun. Cornelius indirdi. Abi bu oyuncuların adı niye birbirine giriyor? Cornelius. 10 numaramız kimdi lan bizim? Abdülkadir miydi? Evet, taç bizim. Trabzon bastırmaya başladı. Dakika 8. Birader o nasıl kontrol? Oo. Ben hatalı top istedim. Sorry. Anastasios Bakasetas.
Birader havadan at işte. Şöyle. Aha, aha, at at at. Cornelius aldı gidiyor. Cornelius. Cornelius'a vurdurmadılar. Püh, Allah cezanızı versin sizin. Tamam, forvet olarak belirli bir yerde durmak lazım. Defansa kadar gidilir de işte duralım. Uzun bir taç atışı kullanıldı. Marek Hamšík'te oto. Oo. Cornelius Abraham'dan alamadı. Hadi hadi ulan bir giremedim. Bu arada yıldız oyuncuya değiştirilmiyor. Öyle bir şey var. Kural. Havadan pası Cornelius. Cornelius'a yeniden top. Cornelius Bruno'ya. Bruno yaptı orta içeri. Kafa ve gol geldi. Abdülkadir Ömür. Bu da Bakasetas, Cornelius Perez üçlüsü. Abdülkadir Ömür avlıyor Rui Patricio'yu. Güzel pas başkan. Evet. Abdülkadir Ömür'e pek benzemiş ama olsun. Abdülhey'e benziyor bu adam. Cornelius. Çekti topu. Pellegrini. Tabi tecrübeli bir adama karşı oynuyoruz. Nasıl çekeceğiz? Bu oyunda belirli bir gelişmeden sonra istediğiniz her yerden vurduğunuzda golü atabiliyorsunuz. Cornelius. Bakasetas düşüncesi olmadı. Havadan top istedi. Kaptı Cornelius. Abi taç. Taç Trabzonspor kullanıyor. Bruno Peres. Birader ona sort Allah aşkına ya. Kardeşim ben kale miyim? Evet, Rui Patricio çok uzun kullandı. Cornelius bekliyor. Dayanıklılık çabuk bitiyor normal oyuncularda. Şöyle Cornelius. Bu Berat Ayberk olması lazım. 5 numara. Oyuncuların adı birbirine giriyor. Cornelius. Cornelius savunmaya çarptı. Yeter be birader. Cornelius pası Ömür'e, Abdülkadir. Kaldırırsa gol gelebilir. Cornelius. Andreas Cornelius 2 yapıyor. Zorluk derecesi ne bunun? Cornelius bir gol attı. Bir dakika canım benim. Ayarlar. Zor, oyun zorluğu zormuş. Ha, değiştirilemiyor. Bu maçtan sonra değiştirilir büyük ihtimal. Evet. Cornelius ikinci golü attı Trabzon'da. Berat. Abi bu Berat var ya. Aha üf. Ay, istediğim yerde kalsam temiz top. Vallahi ama offside olabilirdi.
Oy oy o o. Kardeş Ronaldo'sun herhalde. Hayır, Ronaldo'dan faul. Hadi bakalım. Gönder topu. Cornelius. Bir de ben hareket yapayım. Tamam, benimki fazla güzel olmadı. Oy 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 oy. Aldı Cornelius. Şu ortaları düzenli yapmak lazım. Bir de bunun kamera açısı hiç değişmiyor. Bakayım 8 Dorukhan. Tamam, doğru. Bu değişiyor mu? Yok. Ama Gervinho ile bunu değiştirebiliyorum. İlginç. Bak, kimi çıkaralım? Kimseyi çıkarmayalım şu anda. Hocam hücum oyunu oynayalım biz ya. O kadar güçlüyüz madem. Zaniolo çıktı. Ibanez oyuna girdi. Zaniolo sakatlık yaşamıştı. İlk yarıyı iyi oynamış. Sakat sakat. Roma pas oyunlarıyla gelmeye çalışıyor. Güzel top da bu adamların ismi dur. Bir dakika, radar altında onu dur. Dur, kamera değil. Dur. Bu da değil. Ayarlar. Oyuncu adları radar üstünde. Heh. Ben Cornelius kontrol ettiğim için Cornelius gözüküyor. Püh. Neyse, kafa üstünde yaz. Ne yapalım? Tamam, kafa üstünde yaz. Ne yapalım? Abi bunlar orta sahada pas yapacak. 2-0 öndeler sanki. Dostum siz pas yapamazsınız. Ya yaparsınız da gol attıktan sonra yapabilirsiniz. Birader o nasıl bir top ya? Hadi Ab Diawara'dan önce. Aha Bakasetas. Cornelius. Lan! Girme araya bek. Birader dur. Havadan göndersenize. Berat Ayberk. Serkan. Hamşik. Serkan.
Serkan olmadık. Çoğalamadı Trabzon. Ya bazen bırakıyorum bakalım ne yapabilecekler diye. Cornelius gönderdi ileri. Dorukhan Toköz'ün koşuluna ama Dorukhan o topa yetişecek de alacak da gidecek de atacak da. Cornelius. Cornelius. Güzel buldu. Önünde kaldı top. Cornelius. Roma'yı bir korkuttu orada hata. Fazla bastım. Şöyle. Mancini, Smalling, Kumbulla. Cornelius girdi araya. Cornelius gönderdi Ayberk'in koşuluna. Ayberk resmen bomboş. Oha, o koşan kim öyle nigga? Berat. Güzel bir deneme ama olmadı. Berat Ayberk. <sighs> Hücum oynayan Trabzon resmen şahlandı birdenbire. Şahlandı. Pellegrini, Cornelius. Hocam hiç riske atma. Hiç riske atmayalım. Bak kanadı gördü. Kanadı gördü. Oğlum ben kanada attım ya. Nasıl bir futbolcusunuz siz arkadaş? Abi kime faul? Ben kullanayım ne olur lan. Puh, Allah cezanı vermesin. Hemen vur. Kimsin lan sen? Edgariye. Lan Edgar. Oğlum insan bir bekler lan. Bir iki saniye bir dur. Belki vurmak isteyen biri vardır kardeş. Şimdi Serkan, Cornelius olmadı. Cornelius girdi. Cornelius gördü arayı, düşündü, olmadı. Abdülkadir'i savunma bildiğiniz durdurduk. Kardeş sen bir stop de. Oldu mu dedi. Resmen adamı durdurdular yani. Cornelius, Kumbulla, Cornelius. Püh, Allah cezanızı vermesin. O nasıl bir karambol. Bak gönder o topu, 3 gelsin mi? Offside. Nereye geliyor 3? Hocam pas atacak. Aa, yaptı. Bitti 2-0. Güzel. Güzel abi. Bir de Türkiye takımlarının arasında yapalım. Devam et. Birader devam et. Oyun modu seç. Yıldız oyuncu maçı. Şimdi Trabzon'u yaptık.
Hocam Demir Grup Sivas Göztepe. Kim oynayalım? Jorge Yusuf Yılmaz. Bir tane adam mı? Tamam, Erdoğan Yeşilyurt oynayalım. Atağımız 57. Gradel'e bakayım. Ata 60 69. Oleran Vaju Kayode. Sol taraf, sol kanat forvet. Hadi Oleran Vajo Kayode oynayalım. Evet, 32 derece maşallah. Evet, Oleran Vajo Kayode olarak biz buradayız. Nigga. Nigga Kayode başlıyor. Hadi bakalım, Türkiye Ligi daha keyiflidir. Ulan be pü. Pasım geçmedi. Bir yandan mikrofona vurmamak için de çaba sarf etmem ayrı cabası. Şimdi dur. Ölüyoruz hoca, ölüyoruz, dur. Kayode kaçan arkadaşı yok. Kayode hızını kullanıyor. Oleran Vajo Kayode Max. Bu kim, 2 numara kim abi? Vay arkadaş. Gol. Faysal Fajr. Temiz pas attı mı? 2 numara kim lan, adam defanstan çıkmış gelmiş. Faysal Fajr attı golü. 76 numaralı formasıyla. Hadi bakalım. Oleran Vajo Kayode. Kayode. Kayode, kaleci İrfan Can. Kayode yeniden. Kayode vuramadı. Olmadı. Hadi defans, siz halledersiniz. Benim size inancım tam. O nasıl pas lan öyle? Kör oldum. Haydi. Püh. Oyunda milli takımlar yok galiba. Kayode offside. Nasıl offside lan? Ha, arkada adam yokmuş. Pası kullandı. Kayode bastı. Kayode. Ay. Oleran Vajo Kayode. Çok güzel vurdu. İrfan Can da çok güzel çıkardı. Ulan ben orta istemişim. Kayode savunma. Başkan, ben orta pas istemedim. Bir yanlışınız oldu. <laughs> Kayode boştaydı. Kayode'ye baskı sürüyor. Kayode. Geçti Kayode, gidemedi Kayode. Aldı topu Kayode.
Ulan o nasıl bir kurtarış? Buna bir de güzel müthiş diyorsun. Spiker, hayallerimle oynuyorsun yavrum. Bak yapma etme. Bak kornerlik şut güzeldi. Neyse ben şurada bir bekleyeyim biraz ya. Kondisyonum da olsun benim. Tabii kondisyonu. Arayıp çıldıracağım. Ya oyuncu kamerası biraz garip ya. Hadi. Hadi. Kat etti defansın arasına. Arkadan geldim. Offside offside yok. Lan. Ne oldu? Hadi be ona yapmış. <laughs> Hoca Göztepe'li herhalde. Offside yok. Oleran Vajo Kayode şut. Savunma. Allah'ım çıldıracağım ya. Ya arkadaş benim niye güzel bir şutum yok ya? Ya belki onu vursam gol atacağım. Şöyle yaparız. Şöyle de göndeririz. Gönderemeyiz. Niye gönderiyoruz? Ulan Kayode girsene bir araya yavrum. O kadar hırslı koşuyorsun. Arap atı gibi. Ne geliyor? Gelmekte olan tabii ki de geldi. İlk yarı bitti. Dakika 9 dışında bir pozisyon olmadı maçta. Gerçi oldu da gol olmadı. Oleran Vajo Kayode. Kayode. Kayode önünde vurdu İrfan Can. Yine İrfan Can. Yine Kayode. Bu ikisi güzel maç çıkarıyor. Kayode vuramadı. Vurun lan gelişin artık. Biriniz vursun birader. Oradan kafama atılır lan. Lan ceza sahasında olsan anlarım. Kalenin önünde olsan anlarım da. Frikik çizgisinin oradan kafa atışı nedir kardeş? Kayode headshot atıyor. Headshot Kayode. Berkan Emir çıkıyor. Kahraman Demirtaş. Ben top istemiyorum kardeş. Bir yanlışım var. Ha gol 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 gol. İrfan Can çıktı. <sighs> Hadi gönder. Gönder. Güzel kontrol. Pas. İyi. Bir daha pas. Çok güzel. Kayode ulan be lan be. Abi şöyle yapmak lazım ya. Bayağı.
Yo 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 hayır. 1-1. Angel attı. Angel döngel. Ne seviniyorsun lan it? Sevinme, sevinmeye hakkın yok. Şaka tabii ki, sevinebilirsiniz. Ya birader Allah aşkına. Vur lan. Abi top ayakta tutulmasın fazla ya. Ulan pü. Ulan ben alınca niye Ramos'a, Van Dijk'a bağlıyorsunuz siz ya? Abi taş kullanımımız bile kötü ya. Kullanıcımız bile kötü. Pası verdi. Oleran Vajo Kayode, Allah cezanı vermesin ya. Ya bu takıma Ronaldo mu gelsin, onu mu istiyorsunuz siz ya? Tabi Ronaldo'yu da alabiliyoruz. Kayode pası attı Max Gradel'e. Gradel bas git abi. Ya da gitme. Abi öyle ortam olur Allah aşkına ya. Azıcık ileri serpsene. Göndersene. Her koştuğumu görüyorsun. O da koşuyor. Oh, ay, ay, ay. Tamam. Sakin kontrol. Kayode kaç git başkan. Başkan koş yetiş ona. Bak yetiş, öyle topu bulamazsın. Bir daha. Kayode İrfan Can. Yeter be. İrfan Can, İrfan Can, İrfan Can. Tamam iyi kaleci eyvallah da yeter, bu kadarı da fazla ya. Kardeş bir gol ataksan Allah aşkına. Kayo o hoca faul yok mu hoca? Dirsek attı dirsek. Kayode. Biraz fazla geri dönmüş olabilirim. Kayode topu öyle bir istedi ki aldı resmen. Aha aha gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Gönder topu. Lan gönder işte ya. Ya ne top sürüyorsun ayağında? Ronaldo musun sen? İlk golü attın diye. Oy. İyi abi, güzel maç. Bir maç daha yapılır ama. <laughs> Aa 1-1 uzatmaya gitmiş. Tamam başa başa diye. Tamam başlıyoruz. Karışmayacağım. Takım kendi yapsın ne yapıyorsa. Bastır birader. Kayode. Kanatta giden arkadaşını gördü. Birader ne top istiyorsunuz? Yam yam mısınız? Yap ortayı. Ya kafa ne kafa ne abi, çıldıracağım ya. Ya sen şu penaltı çizgisinin orada mısın ya? Birader dalga mı geçiyorsun Allah aşkına ya?
Gönderme, gönderme, gönderme. Abi bu adamları azıcık bir geçeyim. Kayode. Aa! Birader alamazsın o topu. Şöyle. Benden de Gradel abi. Gradel'e geçse o top. Benim yönle alakalı az çok problemim var. İnşallah onu da çözeceğim. Kayode'ye bir top istiyorum. Bir top. Fazlasında gözüm yok. Pası aktardım. Güzel attım Allah'ım. Adamın arkasında ne arıyorsun birader Allah aşkına ya. Wilker Angel atmış golü. Tabii kalemizde gördüğümüz en basit gollerden biriydi Angel'ın golü. Ya bizimki daha basit ondan. Ya yalan söyleyeyim, bizimki daha basit. Boş kale. Adam boşa kaldı. Helal olsun. Oleran Vajo Kayode. Koş lan. Lan at artık be Faysal be. Abicim. Birader canım kardeş. Abim bak kurban olduğum. Kurbanınız olayım atın şunu. Hadi lan. Pü. Penaltılara mı gidecek, ne olacak? Oleran Vajo. Kayode İrfan Can. Yine İrfan Can. <laughs> Allah'ım ya. Ya kardeş Allah aşkına. İrfan Can. Bak devleştin kalede tamam. Allah. Kayode işte bu. Oleran Vajo Kayode. Kayode vs İrfan Can ya. Ama yeter. Bu VS'ye bir son verilmeli yani. Çat. Oleran Vajo Kayode 80 numaralı formasıyla güzel bir şekilde ağları havalandırdı Kayode. Bir dakika. Bak abi uf güzel top, güzel top. Vallahi güzel top. Yeme o topu. At bir daha. Kayode İrfan Can. Yine Kayode, yine İrfan Can. O maçın adamı Kayode tabi. Yok, revanşa gerek yok. Güzel, tatlı. Abi böyle güzel maçlar oldu. Mesela kendi oyuncumuzu oluşturabiliyoruz. UEFA'da neler var? Aa, ülkeler varmış. Tamam, ülkeleri sonra yaparız. TFF 1. Lig'de de o adam İstanbulspor'da değil mi? Görkem Güven. Tamam. Bunun ismini, soy ismini değiştirdikten sonra iş bitti. Numarayı da numara fark etmiyor. Onu yaptıktan sonra oyuncu kariyeri yaparız. Güzel olur. Şimdi deneme maçları yaptık. İsteğe göre değişir her şey. Görüşmek üzere.